Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve de pratik, doyurucu kıymalı Ali Nazik tarifi vereceğim. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle bu şekilde önceden hazır, e, közlenmiş patlıcanım vardı. Şimdi onu tamamen böyle doğruyorum. Mis gibi de koktu, köz köz kokuyor. Eğer közleyebilme şansınız varsa közleyin mutlaka, çok daha lezzetli olur. Bir taraftan yoğurt, üzerine tuz ve karabiber ekliyorum. Rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Çok az, e, mayonez ekliyorum. O da ayrı bir lezzet katıyor. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Şimdi üzerine közlenmiş patlıcanlarımızı ekliyoruz. Tamamen karıştırdım. Bakın kıvamı, dokusu bu şekilde. Tek başına bu şekilde bile lezzetli. Şimdi kıymalı harcını hazırlıyoruz üst kısmı için. Bunun için tavamıza sıvı yağımızı alıyoruz. Üzerine kıymamızı ekliyoruz. Birkaç dakika kıymamızı kavuracağız. Daha önce, e, etli Ali Nazik tarifini vermiştim. Bu sefer de değişiklik olsun diye kıymalı olarak, e, tarifini vermek istedim. Bu şekilde de yalnız söyleyeyim, çok lezzetli oldu gerçekten. Sürekli kavuruyoruz. Tarifin detaylarını açıklama kısmına yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum her zaman. Sonrasında üzerine yemeklik doğranmış kuru soğanlarımızı ekliyoruz. Aynı şekilde kavuruyoruz. Eğer patlıcanları közleyebilme şansınız yoksa evde fırında da, e, pişirebilirsiniz. Ardından sarımsak ekledim. Sonrasında kırmızı kapya ve acı sivri biber ekliyorum. Aynı şekilde kavuruyorum.
Bu arada e, belki dersiniz ki işte Ali Nazik'in içinde biber vesaire ne alaka diye. Ama gerçekten denerseniz görürsünüz, çok lezzetli oluyor. Çok da yakışıyor. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz tabii ki. Biber ve soğanları da kavurduktan sonra üzerine küp küp doğranmış, kabuğu soyulmuş domateslerimizi de ekledik. Kavurmaya devam ediyoruz. Bir taraftan az önce gördüğünüzde yemeğimizin kenarı için e, biber közlüyorum. Şimdi salçamızı ekledik, kavuruyoruz. Ben sebzelerimi çok öldürmek istemedim. Siz isterseniz biraz daha e, pişirebilirsiniz. Tuz ve karabiber ekliyorum. Ardından toz biber ekliyorum. Tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Son olarak yarım çay bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Son kez kavuruyorum. İç harcımız da hazır. Yemeğimizin kenarları için, yani yemeğimizin yanına köz biberlerimiz de hazır. Şimdi servis edebilirim. Bu arada bu tarif e, üç kişilik, rahat üç kişi doyuyor, o şekilde söyleyeyim. Yanına istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz, farklı şekilde. Ben ortaya sarma, işte dolma yapmıştım biraz o şekilde. Salatayla vesaire, ayran. Şimdi servis ediyorum. Tam böyle üst kısmına, üst kısmın orta kısmına gelecek şekilde kıymalı harcımı ekledim. üç tane servis tabağına bölüştürdüm. Sonrasında üzerine tereyağlı toz biber gezdiriyorum. Bu da ayrı lezzet katıyor. En son üzerine maydanoz ile süsleyeceğim. Köz biberlerimizi de kenarına ekliyorum. Ve işte Ali Nazik yemeğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mis gibi de koktu. Şimdi tadım yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Patlıcanlı mezesi olsun, kıymalı harcı, her şey yerli yerinde. Mutlaka deneyin diyorum. Beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.